Hepinize merhaba arkadaşlar. iRacing nedir? iRacing'e nasıl başlanılır? Serinin 9. videosuna hoş geldiniz. Kanala eğer daha önce abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi hatırlatmak istiyorum. Ayrıca yorumlar kısmında da lütfen fikirlerinizi ve görüşlerinizi bildirmekten çekinmeyin. Aşağıya bıraktığım linkler üzerinden Discord linkimizi kullanarak topluluğumuza katılabilir, bizlerle sohbet edebilir, merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz veya takımımızla ilgili gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Practice yapacağız. Ama burası aktif olarak şu anda insanların sürüş yaptığı kalabalık bir ortam. Ben başkalarına zarar vermek istemiyorum ya da başkası bana çarpıp benim antrenmanımı mahvetsin istemiyorum. Tek başına turlamak istiyorum diyelim ki. Öncelikli olarak. Entries'e bastığınız zaman burada giriş yapan bütün pilotların işte bağlantı değerleri, division'ları, mesela rookie olanlar da var, farklı division'larda olanlar da var. Sahip oldukları incident'ları da görüyorsunuz. Hangi pilot daha çok kaza yapmış falan. Buradan onları az çok görebiliyorsunuz. Ama burada en üstte solda MYGRP, My Group, yani benim grubum diye bir bölüm var. Burada 12 bölü 12 görünüyor. Yani 12 tane sanırım. Pardon, biz üçüncüdeymişiz. Üçüncü odadayız. Ve 12'de 12 dolu olduğunu gösteriyor. İlk 3 oda 12 pilotla dolu. 4. odada bir kişi var. 5. odada kimse yok. O zaman 5'e gideyim. Ya da insanlar kayıt yaptıkça 5'e gelecekleri için daha zor gelebilecekleri bir yere. Mesela son odaya gidelim. Practice tuşuna bastığınız anda artık entries 16'dayız. Hemen şöyle relative box'ımızı açalım. Relative'de bakın pist üstünde veya pitte benden başka hiç kimse yok. Şu anda tertemiz tek başına rahat rahat turlayacağız. Peki Virginia pisti başka bir pist önümüzde şu anda. Bu pisti öğreneceğiz. Pit limitörümüzü açtık. Yeşil kukaya kadar pit limitörüyle geldik. Çıktıktan sonra da mavi kukaya kadar beyaz çizgilerin içinde kaldık ki ceza almadık. Gelen giden de yok. Relatif açık. Hop. Evet. Şimdi bilmediğimiz bir pist olduğu için sakin sakin gideceğiz. En büyük avantajı ne bu pistin şu an? Bayağı aslında ideal çizgi asfaltın büyük bölümüne göre daha koyu renkte. Böylelikle hani arabayı sürmem gereken açıyı çok net görebiliyorum. Yavaş yavaş turlayıp pisti bir öğrenmeye çalışalım. Önce keşfedelim. Bakalım nasıl bir pistmiş. Hızlı bir virajı var gibi görünüyor. Ama değilmiş. Burayı döner miyiz acaba böyle? Vallahi döndük. Harika. Çok zevkli. <laughs> Evet, şimdi burada bir kukalar mukalar bir şeyler var.
Evet, sonu görünmeyen bir yol var önümüzde. O yüzden temkinli gidiyorum. İlk turumda hem lastikleri korumak, hem arabayı korumak, kaza yapmamak, hem de pist öğrenmek için, yarış çizgisi olmadan bir pist öğrenmek için göre göre gitmeye çalışıyoruz. <clears throat> Evet, burada nereye gideceğimi mesela görmüyorum. O yüzden yavaş geçiyorum. Çünkü normalde olsa basarım. Demek ki burası çok yavaş bir virajmış. Buraya gerçekten de yavaş gelmek gerekiyormuş. Peki abi ben bunları nasıl hatırlayacağım? Tekrar ede ede. Tekrar ede ede hatırlayacaksınız arkadaşlar. Yani insan beyni genel olarak bir şeyleri tekrar ederek öğreniyor. Yani ilkokulda alfabeyi nasıl öğrendiğinizi hatırlayın. Yazmayı nasıl öğrendiğinizi hatırlayın. Aynı sayfaya sürekli A harfi yazıyorduk. <laughs> Yani. Mantık bu. Tekrar. Bol bol tekrar. Gerçekten bu pisti bu arada çok az biliyorum. Hele bu konfigürasyonu ilk kez sürüyorum. Arabanın soğuk lastiklerle vereceği tepkilere hazırlıklı olmaya çalışıyorum. Erken bile fren yapmışız burada. Okey. Asfaltın koyulaştığı yerde fren yapabilirmişim. Şimdi bazı yerleri referans noktası olarak almazsanız, kafanıza yazmazsanız nerede fren yapacağınız gibi şeyleri asla öğrenemezsiniz. Neyse ki kaçış alanı büyükmüş burada. Son virajda burasını da halletseydik temiz bir tur atacaktık. Evet, tek başına tur atmanın avantajı burada ortaya çıkıyor. Şu an mesela hemen relatife bakıyorum. Arkadan gelen giden yok ama kalabalıkta yapıyor olsaydım ilk yapacağım şey relatife bakıp piste dönerken birinin önüne atlıyor muyum, atlamıyor muyum? Buna bakmak olurdu. Bir kazaya sebebiyet vermemek için. Ama tek başına turladığım için bunu dert etmeme gerek yok.
Şimdi referans noktalarını nelere göre bakıyorum? Genel olarak standart olan şeyler tabelalardır bir kere. 5, 4, 3, 2, 1 gösteriyor. 3'te denedim, erken oldu. 2'de denedim, araba hala erken fren yaptıysam 2 ile 1 arasını deneyin, sonra 1'i deneyin. Yani yaklaştıkça deneyeceğiniz noktaları aralığını arttırın. Daha sonrasında bir sonraki viraj için yine mouse'la göstermeye çalışacağım. Bakıyorum mesela burada körblerin başladığı bir yer var. Burada bir miktar fren yapıp burayı nişan alabilirsiniz. Bir viraja girerken mouse'umla göstermeye çalışacağım. Şu anda buraya bakıyorum. Apex'i görmeye çalışıyorum. Apex'i gördükten sonra çıkışa bakıyorum. Onun çıkışını gördükten sonra yine bir sonraki virajın çıkışı, bir sonraki virajın apex'i, onun çıkışı ve onun devamı. Ne kadar çok ekranın ortasına doğru ileriye bakarsanız o kadar hızlı sürüş yaparsınız. Analiz etmeye çalışıyorum. Bakıyorum. Buralara bakıyorum. Tek ekran bakıyorum bu arada. Sadece burası, burası, hop burası. Buradayım. Görünmüyor tabii bir şey. O yüzden dikkat ediyorum. Buraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Evet, biraz çıkışını görmeden gaza basmıyorum mümkünse. Evet, burada vites değiştirmem biraz zor olacak tek elle. Buraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Burası biraz yavaş. Demin spin attığımız yerde. Çıkışı da gördük. Dümdüz devam. Yani temel olarak aslında görüntü ayarlarını yaparken şurada Shift Horizon vardı. Kırmızı çizgi. Genel olarak aslında bu çizginin olduğu hizaya baktığımı söyleyebilirim. Bu da zaten oturuş pozisyonu ve monitörü monte ettiğim pozisyon itibariyle tam dümdüz karşıya bakmamı gerektiriyor. Doğal olarak göz olarak aslında sürekli ekranın ortasına bakıyorum. Ne kadar çok aynı paralelde gözümü gezdirirsem o kadar verimli turlar atıyorum arkadaşlar. Hop, geç bir fren oldu burası için. O yüzden araba biraz kaydı. Şimdi tabii sürekli hatasız turlar atmayacağınızı varsayarak bu zamana kadarki örneklerin hepsinde hatasız gitmeye çalıştık. Bir de hatalı bir şeyler yapmaya çalışalım. Büyük ihtimalle şöyle şeyler olacak.
Böyle %100 fren yapıp buraya dönmeye çalışıp tam gaz açıp virajın çıkışını görmeden erkenden açıldığı için gitti, arabayı kaybettik. Ne oldu? Bir tane off track, bir tane de loss of control. Ona da 2x verdi. Şimdi yola böyle ters kaldık. Değil mi? Ters olduğumuzun farkında mıyız? Bir kere bu çok önemli. Arabayı tekrar geri döndürmek için çimde en azından bir kere gaza sonuna kadar basmak arabayı çabucak ve sadece bir arabalık şerit kaplayacak kadar bir alanda, yani bütün yolu kaplamadan yola geri kolay dönmenizi sağlar. Çimdeki gaza basışınızı iyi kontrol etmenizi tavsiye ederim. Hatta ve hatta pisti öğrendikten sonra pist dışında gezin. Mesela bu pist çok müsait. Gezin yani. Gaza basınca ne oluyor? Frene basınca ne oluyor? Direksiyonu nereye çevirirseniz arabayı daha az vurursunuz gibi. Böyle çim veya kum vesaire pist dışı fizikleri öğrenmeye çalışın. Şimdi tow tuşuna basarak, basılı tutarak tekrar arabayı pite döndürdük. Hemen pit limitörümüzü açtık. Bu arada bir bilgi daha pitte. Pitte şu anda bir beyaz çizginin sağındayız biz. Pit alanımız sağda olduğu için yarış pistinin sağında bir pit alanı olan bir pist burası. Dolayısıyla pit alanının en durulan yeri, en yavaş olan yeri de pit alanının da en sağı oluyor. Bu beyaz çizgi orayı ayırıyor. Bu bulunduğumuz yer pit boxların olduğu, yani bizim servis alacağımız alanın olduğu yer. Yavaş da gidilen araçların fren yapıp durduğu alan. Ama sol tarafa fast lane deniyor. Yani hızlı şerit. Burada arabalar hızlı gidiyorlar. Duracakları yere gelirken fren yapıp duruyorlar gerçek hayatta. iRacing'de de pit alanında çarpışmaları minimuma indirmek için burada duran kalkan, yani duran pit stop için duran ve pit stop sonrası hareket haline geçen arabaların birbirlerine çarpışmasını engellemek için bu pist özelinde bu beyaz çizginin sağında olan, yani durulan tarafta olan kısma geçtikten sonra duran arabaların içinden geçebiliyorsunuz. Arabalar birbirlerine temas etmiyorlar. Bu yarışın devamlılığını sağlamak için ödün verilmiş bir özellik. Gerçekçilikten ödün verilmiş bir özellik olarak bahsedebiliriz. Ama fast lane'de, yani bu hızlı şeritte arabalar birbirlerine temas edebiliyor. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Aa, ben pitte arabalar birbirinin içinden geçiyordu zannediyordum. Hayır, pitte değil. Pitin durulan kısmında arabalar birbirinin içinden geçer. Hızlı olan şeritte içinden geçmezler. Bunu unutmazsanız başınıza kötü şeyler gelmez. Bazı şeyleri çünkü başımıza geldikten sonra öğreniyoruz. Abi sen bize bunu söylememiştin dememeniz için aklıma gelmişken aktarayım istedim. Şimdi yine pitten çıkıyoruz. Evet, YouTube'a video geliyor. O yüzden bunu yayında yaparak anlatıyorum. O yüzden bildirimler falan hepsi kapalı.
Evet, az önce bir virajı kestik ve bir yavaşlama cezası aldık ama zaten pist dışında olduğumuz için yavaştık. Cezamızı hemen verdik. Onların örneklerini de hızlı hızlı burada anlatmaya çalışayım. Başımıza biraz kötü şeyler gelsin. Mesela pite girmeye çalışayım. Evet, beyaz çizgilerin pit limitörünü ikinci viteste açamadım mesela. Unsafe pit entrance. Ceza yedik. Solda yukarıda yazıyor. Peki o zaman ceza çekeceksek bir kere benzin almayacağız. Lastik de değişmeyeceğiz. Kapattım. Duruyorum. Durdum. Pit service ne yapıyorlar? Serving penalty. Şu anda penaltıyı veriyoruz. Penaltı cezamızı veriyoruz şu anda. Bu gibi durumlarda siyah bayrakla uyarılırsınız ve ne kadar cezanız olduğu bilgisi yazar. Biz de şu anda onu 3 tur içerisinde vermemiz gerekiyordu. O cezayı veriyoruz. Birinci vitese tak bekle diyor. Evet. Bizi saldı, gidiyoruz. Yine pit limitörümüz açık. Bir daha ceza yemeyelim diye. Bunları aklımıza öyle bir yazmalıyız ki hata yapıp sık sık ceza yemeyelim. Çünkü cezalardan gelişemezsiniz yani. Cezaları yememek için bunları aklınıza yazmanız lazım arkadaşlar. Serinin 9. videosunun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olmadıysanız abone olarak destek olabilirsiniz. Twitch'te canlı yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten Twitch kanalıma ulaşabilirsiniz. Ve Discord topluluğumuza da yine aşağıya bıraktığım linkten ulaşarak bizlerle iletişim içerisine geçebilirsiniz. Merak ettiğiniz soruları sorabilir veya yarış takımımızla ilgili tüm gelişmeleri oradan öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.